Merhaba herkese. Heets mi, Juul mü demeyeceğim. Heets tütün kullanan bir ürün. Biliyorsunuz, göstermiştik daha önce. Şu tür tütün içeriyor. Isıyla yanıyor demiştik. Sigara ihtiyacını karşılıyordu. Tütünü sadece bulması zor. Bu videodan sonra bu Juul hakkında bilgi isteyen arkadaşlar olmuş. Şimdi bunun tanıtımını yapacağım. Amerika'dayım bu arada. Sabahtan beri bu aparatı arıyorum. Yani her yerde var. Ancak işte Türk işi olsun dedik ve uyguna bulalım dedik. Cihaz kendisi 15 dolar. Şu kartuşu da 4 tane var içinde. 5 miligram tütün aromalı aldım. Bu da 20 dolara geldi. Yani ikisi aslında 35 dolar. Ancak TL'ye çarpmıyorum. Çarpmayın. Siz de <laughs> çarpmayın. Şimdi bunun açılımını yapalım. Ben paketi bir açayım. Juul doldurulabilir. Yani yabancılar uğraşmıyor bunu doldurmakla da. Direkt alıp geçiyorlar. İçeriği bu. Düğmesiz. Hiçbir fonksiyonu yok. Pot yeri burada. Bunu <laughs> küçük bir karton parçası koymuşlar yerine. Şarj yuvası. Bu da efendim USB şarj adaptörü. Bunu artık yanımıza taşıyacağız. Bunu böyle oturtuyorsunuz mıknatısa ve bilgisayarınıza ya da USB'li bir yere bağlıyorsunuz. Pot olmadan ışık yanmaz, çalışmaz. Şimdi potumuzu alalım. Potlar da bunlar. 4 tane. Tazeliğini yitirmesin diye kapalı ambalaj. Biz bir tanesini açalım. Bu direkt boğaz çekimi yapıyor. Yani sigarayı birebir tuttuğunu söylediler. Onu bir deneyeceğiz. Potumuzu yerleştiremedik. Yerleştireceğiz inşallah. Düzeleceğiz be abi inşallah. İçinde iki tane bunun da şey var. Mıknatıs gibi bir şey. Heh, oldu. Evet, ışık da geldi zaten. Şarj oranını gösteriyor. Bu sürekli kullanıma hazırmış. Şuraya basıyorsunuz. Vuruyorsunuz mu?
Evet, sistemi anladım. Pil durumunu görmek için arkasından iki kere hafifçe tıklayın diyor. Nazikçe. Şöyle. Evet. Kırmızı yanıyor. Şu anda pili bitmek üzere. Yeşil yandığında %50 ile %100 arası. Sarı yandığında işte 25 ile 50 arası. Kırmızı yandığında da sıfıra yakın %25'in altında şarj olduğu söylüyor. Tam dolumu bir saat sürüyormuş. Çekim yaptım. Güzel. Yani o doygunluk hissini veriyor açıkçası. Hani ne oluyor? İşte tütündeki o ek maddeleri egale etmiş oluyorsunuz. Sadece içindeki salt likitin verdiği zararı vücudunuza zerk ediyorsunuz. <laughs> Bunun dolumları mümkün. Bir sonraki videomda onu gösteririm inşallah. Şu anda Amerika'da olduğum için yanımda ekipman falan yok. Ne diyeyim? Yani son olarak bir kartuşla 200 çekim yapıyormuşsunuz bunda. Ya bunu sigara gibi hani çıktım yaktım söndüreyim değil. Yani bu aklınıza gelen nikotin ihtiyacını karşılamak için bir iki çekim bile yapsanız yetecek gibi gözüküyor. Ben bunlarla artık sigarayı bırakmayı düşünüyorum. Amacım o. O yüzden bu tür şeylere bir dünya para verdim. Enayi misiniz diyebilirsiniz. Yani işte var, kafamızca bir şeyler var. Efendim.